Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay bir şerbetli tatlı tarifimiz var. Lavaş tatlısının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce gerekli malzemeye bir göz atalım. Birkaç adet lavaş, iki adet yumurta ve kızartma yağı. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı su ve birkaç parça limon tuzu. Lavaş tatlısı için gerekli malzemeyi öğrendik. Oldukça da kısa. Şimdi hemen soğuk şerbet kullanacağımız için şerbeti kaynatalım. iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı su. Şimdi ateşe yerleştirelim. Kaynatmaya terk ettik. Şerbetimiz orada kaynasın. Biz de burada lavaşlarımız işlemlerine başlatalım. Bizim lavaşlarımız sert. Bunu yumuşatmak için önce bir miktar suya koyarak yumuşatıyoruz. Eğer yumuşaksa lavaşınız ıslatmaya da gerek yok. Şimdi rulo yapıyoruz. Rulomuzu yaptık. Biraz da birbiriyle bütünleşmesi için bastırıyoruz ve verev şekilde kesiyoruz. Lavaşlarımızı kestik. Şimdi yumurtalarımızı da kıralım ve parçalanana kadar çırpalım. Limon tuzunu da ilave ettik. beş dakika sonra ateşten alabiliriz artık. Tavayı ateşe yerleştirdik. Küçük tava kullanıyoruz çünkü derin yağda kızartacağız. Sıvı yağımızı bırakıyoruz ve ısınması için bir süre bekliyoruz. Şimdi hazırladığımız lavaşları çırptığımız yumurtanın içine bırakıyoruz. Şöyle çeviriyoruz ve ısınan yağımıza bırakıyoruz.
Tatlılarımızı kızartıyoruz. Evet, lavaş tatlılarımızı kızarttık. Şimdi gerçekten tatlandıracağız. Şerbetimizi atıyoruz. Lavaşlarımız ılık, şerbetimiz soğuk. Şöyle bekleteceğiz. Evet, yarım saat geçti. Çok güzel bir tatlı oldu. Şimdi artık servis zamanı. Son derece ekonomik ve lezzetli bir tatlı. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay bir şerbetli tatlı tarifi paylaştık. Lavaş tatlısının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.